Sevgili fal severler merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yılın ilk günü bugün. Umarım e, düşlediğiniz gibi geçiyordur her şey. E, bugün şöyle bir bakım yapalım dedim tarot ile. yedi kart e, tarot açılımı. E, bunu da genellemeye alırsak e, şu şekilde olsun. E, kolektif olsun, genel, işte kadınlar ve erkekler için ve burçlara göre olsun. E, tüm burçlar için yapalım. E, bu sene tüm burçlar e, hangi konularda bir şeyler yapmak isteyecek, neleri planlıyorlar ya da e, yapabilecekler mi, önlerinde nasıl engeller var ve tavsiyeler. Burada en önemli yedi kart açılımında en sevdiğim şey e, tavsiyelerde bulunması. E, bu tavsiyelere bakacağız. O şekilde e, hani siz de gereken konular üzerinde yoğunlaşarak e, hangi konularda dikkat etmeniz gerektiğini e, algılamış olursunuz. Başlayalım. İlk burcumuz Koç. Koç'la başlıyoruz. iki bin yirmi bir Koç. Bunun genelde yedi kartı e, atnalı biçiminde açılır. Şöyle üç, dört, beş, altı, yedi. Hı. Evet. Sevgili koçlar. Hı hı. Şimdi e, koçların bu sene e, bazı e, planları var olarak gözüküyor. E, ama bunu henüz uygulamaya geçmemişler. E, genelde bu planlar e, maddi olarak çıktı. Yani parayla alakalı bir başlangıç, işte e, bir iş düşüncesi olabilir. Yeni bir iş düşüncesi ya da iş değiştirmeyi düşünebilirler. E, bununla alakalı e, şu anda e, mevcut durumlarının hani e, yeterli olduğunu, hatta e, birinin onlara bu konuda e, yardımcı olabileceğini, e, birilerinden yardım almaları gerektiğini anlatıyor. E, hatta belki de e, yardım alacak birini arıyorlar ya da işte bir çare arıyorlar, maddi anlamda bir destek e, bekliyorlar.
E, ama burada bir şey de var. E, mesela bu üçüncü kartta e, gizli etkenleri verir. Diyor ki e, işte zorluklarla karşılaşabilirsiniz. E, çevrenizde hani sizi işte desteklemeyen insanlar olabilir. E, ya da işte siz burayı hani bu düşündüğünüz işe kurduğunuzda ya da geçtiğinizde başta size yıldırmaya çalışabilirler, e, uğraşabilirler sizinle, e, bıkıp bezdirip kaçmanızı e, sağlamaya çalışabilirler diyor. Ve siz bu durumdan dolayı hani yük altında kalabilirsiniz ya da işte e, ciddi anlamda bu sene hani bu bunu başaramayacağınızı e, düşünebilirsiniz. Fakat bakıyorum. Evet, çünkü e, dış etkenlerde de yani e, hani bu dış etkenler genelde çevresel, işte gizli plan yapanlar, sinsi düşünenler gibi gibi çekemeyenler diyoruz biz onlara, ya da fesatlar. E, onlara baktığımız zaman da evet, onlar da böyle sizin üzerinize bir egemenlik kurmaya çalışacaklar ve hani e, sizin bunu yapmamanız için önünüze çıkacaklar, engel olacaklar gibi gözüküyor. Yani e, bu kafanızdaki iş planı, işte parayla alakalı durum, e, her neyse bunu e, güvendiğiniz insanlarla paylaşın. Çok fazla hani çevrede işte arkadaşla e, hani bu, bu tarz e, işte çevredeki kişilerle konuşmayın. E, Tavsiye kartına baktığım zaman da da diyor ki evet, yükseliş var. Bu hani kadersel bir etki içerisinde olacaksınız bu sene. Yani bu senenin şartlarına göre hareket edin. Biraz hani olabilecek şeyleri iyi gözlemleyin. Hemen bu fikrinizi icraate geçirmeyin. Önce işte o desteği bulun kendinize güvenilir ve bunu yaparken bu yolda hani düşünceleriniz sizde kalsın, güvendiğiniz insanlarla paylaşın ve adım adım ilerleyin. Birden böyle konunun içine girip hani bir şeyleri oturtmaya çalışmayın. Basamak basamak ilerleyin diyor. Ve en son ben e, hani olacak mı olmayacak mı gibi böyle bir duruma, yani e, son kader kartına, gidişata baktığım zaman e, dengeyi görüyorum. Yani çok güzel, hani e, evet, gerekli önlemleri almış olacaklar, çıkış yollarını bulmuş olacaklar ve e, bu konuda çok hani donanımlı olacaklar. Ruh olarak da hazır hissettikleri zaman e, güç olarak, ruh olarak e, uygulamaya geçecekler ve başarılı olacaklar olarak gözüküyor. Ama tabii bu kart genelde hani değişken bir karttır. Yani bu çünkü şöyle söyleyeyim, bu seneyle alakalı, bu hani bir kader kartı dedim ama hani bu senenin kader kartı gibi düşünelim ama biraz kader de bizim kendi elimizde olduğu için yani e, siz gerek eğer benim bu anlattığım şekilde gerekli mücadeleleri yapmazsanız, e, önlemlerinizi almazsanız bu sonuç böyle gözüktüğü gibi olumlu olmayabilir. O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor.
Şimdi boğaya geçelim. Hayırlısı çıksın. Bakalım boğalar için neler söylüyor bu sene, boğalar için hangi tavsiyelerde bulunuyor ya da boğalar ne yapmak istiyor, neyi düşünüyor? iki, üç, dört, beş, altı, yedi olsun. Hı. Şöyle bakalım. Hı. Boğalar, boğalarda bir şey çıkıyor. Ee, ilk kartta Kılıç Kralı. Sanki boğalar bu sene, nasıl söyleyeyim, verimli bir yıl olmasını istiyorlar her anlamda bu. Yani bu iş anlamında, eş anlamında güzel bir sene yaşamak istiyorlar. Geçen seneki e, sıkıntılarla, sorunlarla karşılaşmak, uğraşmak istemiyorlar. E, haksızlığa uğramak istemiyorlar. E, adil olunmasını istiyorlar. Böyle söyleyebiliriz. Şimdi ve e, önlerinde ben fırsat olduklarını biliyorum. Yani görüyorum buradan. E, çok güzel bir kart çıktı. Evet, e, onların da bu sene diyor ki biraz kendilerini değiştirmeleri lazım. Yani e, çok fazla insanların sözlerini hani dikkate almamaları, çok takıntılı olmamaları gerekiyor. Evet, e, diyor ki gizli etkenlerde e, para onlusu, aile hayatınıza, mutluluğunuza e, karışmak isteyen insanlar olacak, olabilir. E, bununla alakalı e, siz yine tedbirlerinizi alın. E, hani bu kişileri aile hayatınıza çok fazla sokmayın. Kimsenin e, sizin özelinize müdahale etmesine izin vermeyin diyor. Merkez kartta ben şunu da görüyorum. Ee, bu kart genelde kişinin kendisini ifade eder. Onların bir e, çelişkide olduklarını, yani karar veremediklerini, e, bir ikilemde olduklarını, ne yapmaları gerektiklerini bilemediklerini. Yani bazı durumlarda e, e, boğa burçlarının bu sene kafaları biraz fazla karışabilir ve böyle hani e, yollarını bulmakta zorlanabilirler. E, doğruyu bildikleri halde yanlışı uygulayabilirler. E, sevgili boğalar, bu sene çok böyle hani fevri olmayın ya da işte e, çok hırslı olmayın. E, siz mantıklı bir şekilde ilerlemeye çalışın.
Dışarıdan gelen e, faktörlere baktığım zaman da insanlar onlarla uğraşabilir. Hani onların önünü kesmeye çalışabilir. E, bu ne olabilir? İşte çalışıyorlarsa e, işle alakalı e, önlerini kesmek isteyen insanlar olabilir. İşte e, ev, evlilik varsa işte evlilikle alakalı e, evliliğe düşmanlık etmek isteyen insanlar olabilir. Çok dikkatli olun. Hı hı. Tavsiye kartına baktığımda e, geçmişteki günleri, yani bundan bu senenin geçtiğimiz seneden e, kötü olmaması için e, biraz daha dikkatli, özverili olmanız gerektiğinden bahsediyor. Bu sene e, bir çocuk özlemi çekebilirsiniz, çocuk sahibi olmak isteyebilirsiniz ya da çocukluğunuzdaki zamanları özleyebilirsiniz ya da onun dışında eski günlerinizi özleyebilirsiniz. E, yani bu noktaya gelmemek için hani e, geçtiğimiz senenin e, bu seneden işte iyi olmaması için, yani bu senenin kötü olmaması için dikkatli olmanız e, olmanızı söylüyor. Yani siz e, mantıklı olun, sağduyulu hareket edin. E, çok fazla fevri davranışlarda bulunmayın, sabit kalın. Zaten sizin hani e, elementiniz hani sabitlik, yani çok fazla e, konudan konuya atlamayın. Bir şey yaparken iyi düşünün ki bakın sonunda bir şeyler bitmesin. Yani e, bitmesini istemediğiniz şeyler bitmesin hayatınızda. Bu da dediğim gibi yine e, temsili bir kart. Hani bu kart değişkendir. Eğer siz dikkatli olduğunuz sürece, siz mantıklı olduğunuz sürece e, kötü sonuca e, ulaşmayacaksınız. Bu artı bir kart da olabilir. Yani sizin elinizde. Şimdi ikizlere bakalım. Üçüncü burçtayız. Biraz hızlı hızlı geçelim. Daha bunları yan yana koyalım. Evet. Sevgili ikizler erkekleri ve e, kadınları, bakalım sizler için neler diyor. Hmm. İkizler Burcu bu sene e, evlilik yapmak e, isteyebilir. Yani e, maddi manevi iyi bir konumda olmak isteyebilir. Bu sene mutlu olmak istiyor İkizler Burcu. Onu söyleyeyim. Bu sene e, hedeflerinin, düşlerinin gerçekleşmesini istiyor. Yani hayalleri, beklentileri yüksek çıkıyor.
Ve e, onlara baktığımda evet e, güzel gelişmeler var. Yani istediğinize ulaşmanız konusunda e, işte evlilikse bu karşı taraf da evet istekli sizin gibi. Yani işse işte paraysa e, olabilir e, olarak çıkıyor. E, onlarda da şöyle bir şey var. Onlara e, onlardaki gizli etkenler e, diyor, yıldız kartı çıkıyor. Yani bir şeyleri yapıp beklesinler. Onlar da acele etmesinler. Hani hemen verim almayı beklemesinler. Eğer sabırsız davranırlarsa, biliyorsunuz ikizler değişkendir ve hani konudan konuya atlar, çabuk sıkılabilir. Yani çabuk sıkılmayın. Ee, aynı şekilde devam edin ve e, hani biraz sabırlı olun. Hemen böyle olsun diye beklemeyin. Güzel sabredin. Hani sonunda hani ne derler, e, geç olsun, en hayırlısı olsun gibi. Kendilerine baktığım zaman da zaten e, çok güzel, şanslı gözüküyorlar. Çünkü e, para sekizlisi çıkıyor. Yani artık o ustalaşma, o dileğe ulaşma yolunda zaten ilerliyorlar. Yani bunun için gerekli tedbirler e, alınmış, adımlar atılmış olarak gözüküyor. Dış etkenlere baktığım zaman da e, para dokuzlusunu görüyorum. Yani bu para konularında çok böyle e, şey olabilirler. Nasıl diyeyim, savurgan olmasınlar. İşte çok böyle elleri açık olmasın. E, daha tutumlu ve dikkatli davransınlar. Diğer e, tavsiye kartına baktığımda evet yine e, acele etmesinler. Yine e, güzel olacak her şey. Sonuç olumlu, beklesinler diyor. Ve son kartıma baktığım zamanda da bakın para prensi çıkıyor. Yani bu e, düşünce, yani maddiyatla alakalı, evlilikle alakalı ya da her neyse istedikleri şey, e, şeyi senenin sonunda bir tekrardan böyle gözden geçirebilirler gibi çıkıyor. Ama e, en azından hani e, güzel şans anlamında, yani bu bir şanstır. Bu konuda şanslı olacaklarını gösteriyor. Dediğim gibi e, bu şey, bu karta çok dedi, e, hani çok fazla takılı kalmayın. Yine sizin elinizde çünkü. Anlattığım şekilde ilerlerseniz daha e, başarılı olacaksınız. Şimdi yengece geçelim. Yengeç dördüncü burcumuzu anlatıyorum. on iki burcumuz var. Şöyle hemen bakalım. dört, beş, altı, yedi. Hı.
Yengeçler biraz böyle aşk konularında e, beklentileri çok yüksek, aşk, evlilik konularında bu şekilde çıkıyor. E, onlar hani paradan yana bir sıkıntı yok da e, aşktan, evlilikten yana, böyle aileden yana bir e, duygusallık yaşıyorlar. E, zaten yengecin hani genel hedefi şeydir hayatta. E, ailesidir, yuvasıdır, hani bağlıdır e, köklerine. Ve onlara da baktığım zaman e, iyiye gidişler var ama işte bu e, bazı insanlardan çok etkileniyorlar. Bu etkilenmeleri yapmamaları gerekiyor. E, evet, onlar da eski, yani bu geçtiğimiz yıldan şikayetçiler, eski günlerini arar olmuşlar. E, ileriye dönük güzel günler yaşamak istiyorlar. Bunun için e, her habere, her duyduğunuz şeye inanmayın. Hani ya da işte nasıl diyeyim, böyle çünkü bir hani haber var burada ve hani bu sizi olumsuz yönde etkileyen bir haber. Yani bazı insanların sizin hani moralinizi, motivasyonunuzu bozmasına izin vermeyin. Tavsiye kartımda da çok kaygılısınız, çok streslisiniz, çok kaybetme korkuları yaşıyorsunuz. Ee, yani hani bu kadar korku yaşamayın. Biraz daha böyle özgüvenli olun, güzel düşünün, güzel olsun ki bakın son kartımız e, hani şu olay olmasın, bu üzgünlük olmasın ailede, hani güzel şeyler yapmak isterken e, evde, ailede işte e, olumsuzluklarla karşılaşmayın. Biraz beklentilerimizi düşürelim, daha normale indirelim. Artı e, herkese de inanmayalım. Daha dikkatli olalım. Yani çok böyle herkese güvenip sırrınızı vermeyin. Ondan sonra neye geçiyoruz? Aslan'a geçiyoruz. on yedi dakika. Benim sürem yine yetmeyecek. Aslan. Güzel enerjiler veriyorum. Verdiğimi düşünüyorum kartlara. Umarım güzel şeyler çıkar. Evet, aslanlara bakalım bu sene neler yapmaları gerekiyor. Ne, hangi konularda dikkatli olmaları gerekiyor. Aslanlar da e, geçtiğimiz sene bir iş kurmuşlar. Yani e, bir ne bileyim özel hayatlarında değişiklik yapmışlar. Bir şeyler yapmışlar onlar geçen sene. E, bunu düşünüyorlar. Bu sene ne olacak bu durumlar gibi e, kafalarında soru işaretleri var. E, haberleri bekliyorlar bunlar. E, herhalde bu şeyle alakalı, piyasayla alakalı olabilir. Biraz ortamın düzelmesini istiyorlar. E, Gizli etkenlere baktığım zaman da e, ciddi anlamda onları başarılı bulanlar ve e, kıskananlar var. Yani e, nazara da gelebilirler bu sene. Çünkü yapmışlar onlar, bu sene başarı almayı bekliyorlar. E, ama çevrelerinde onların iyi olmasını istemeyen e, gizli düşmanlar var. E, yine ayakları yere sağlam bassın diyorum aslanların. Dördüncü kartıma baktığımda onların merkezlerinde aslında olumlu olacağıyla alakalı. Yani e, gelişmeler, alacakları, bekledikleri haberler güzel yönde olacak. Dış etkenlere baktığımızda evet, e, hani bu parasal durumlar çözülecek. E, çözülmeyle alakalı başlangıç var. Fırsat, fırsatlar var. Fırsatları kaçırmayın diyor. Bu sene güzel fırsatlar var bu işinizi yükseltmeniz için ya da her, konu her neyse. Bununla alakalı güzel fırsatlar var. Mantıklı olun, fırsatları görün diyor size. Tavsiyem o Aslan Burcu'na. Ve e, sona baktığımız zaman da bir belirsizlikten, tartışma vesaire, hani e, bir gidişatın belli olmamasından, bazı sorunlardan, engellerden bahsediyor. Ama bu beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tam ortada bir rakam gördüğünüz üzere. Yani bu da yine sizin elinizde. E, dikkatli, temkinli olursanız ilerleyeceksiniz. Bunu söyleyebilirim. Başak'a geçiyorum. Baştan yavaş alıp sonradan hızlandırdım. Biraz hızlandırılmış tur gibi oldu. altı Başak. Evet, Başaklar için anlatalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı, yedi. Hı. Şimdi Başaklarda e, Aziz, Başaklarda bir evlenme isteği var. Bir böyle aynı zamanda e, çok kabuklarına çekilmişler. Biraz kafalarını dinlemek istiyorlar. Derin düşüncelerdeler. E, yani daha böyle düzenli, huzurlu bir hayat istediklerini görüyorum. E, ve şimdi şu anda da bu gelişmelerden, hani bu seneden umutlular, memnunlar. Umarım böyle olur diyorlar. Başladığı gibi güzel olur. Ha, aşk konusunda e, Sanki böyle sizin özel hayatınızı, aşk hayatınızı baltalamak isteyen bir insan olabilir. Ya da işte yanlış bir arkadaş olabilir bu. Ailesel biri olabilir. Ben yine şey diyorum, hani kimsenin lafına çok aldırış etmeyin. İçinizden ne geliyorsa onu yapın diyorum. Çünkü neticede bir şey, bir karar verdiğiniz zaman verdiğiniz kararın sonuçlarını o insanlar yaşamıyor, siz yaşıyorsunuz. Yani siz üzülüyorsunuz. Ve akıl vermek çok kolay. Hani derler bekara işte eş boşamak kolaydır falan gibi. O yüzden dikkatli olun. Evet, dört. Ben onların çünkü huzursuz olduklarını görüyorum. Yani ruhi bunalım içerisinde olduklarını görüyorum. Yani seyahat iyi gelecektir diye düşünüyorum. Ve gizli etkenlere baktığım zaman da sanki böyle çevrelerinde bir şeyler olmalarını, yani olmasını istedikleri gibi değil. Yani insanları takılıyorlar. Çok böyle mükemmel olsun istiyorlar her şey. Ee, yani biraz da böyle hani anı yaşamaya çalışın. Sürekli kontrollü davranıyorsunuz. Burada çünkü siz böyle yaptığınız sürece, her şey dört dörtlük olsun istediğiniz sürece bakın çok yük altında kalıyorsunuz, eziliyorsunuz ve mutsuz oluyorsunuz. O yüzden son kartıma bakıyorum. Değnek beşlisi. Yani siz de bu sizin elinizde. Ee, çok kendinize yüklenmeyin. Biraz e, oluruna bırakın. Hani her şeyi çok kontrol altına almaktan biraz vazgeçin. Ee, bunları yaptığınız sürece e, her şey daha istediğiniz gibi olacak. Huzurlu olacaksınız. Şimdi altı burçtan bahsettim. Bu ilk e, video olsun. E, diğer altı burçtan da ikinci e, videoda bahsedelim. Hoşçakalın şimdilik.